Allah! Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmazmış. Göstereceğim sana kanlı kancık.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi yeni bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yoğun istek üzerine Karategin üzerine olsun. Karategin dizide ne kadar duracak, ilerleyen bölümlerde nasıl bir tavır takınacak o konulardan bahsedelim. Dizinin gerçekten en önemli rengi ve neşe kaynağı Karategin oldu. İlginç ve komik çıkışları herkeste ona karşı bir sempati oluşmasını sağladı. Son bölümde ise Karategin yine yaptı yapacağını ve Selçuklu emiri Dolat'a itaat etmiş gibi gözüküp onun verdiği görev yerine Şam'a gitti ve Şam önünde Kanlı Bernard'ı sıkıştırdı. Muhtemelen burada çarpışa çarpışa Bernard kaçıp Karategin'den kurtulacak. Fakat dikkat ettiyseniz son üç dört bölümdür Karategin hep kritik işlerin içinde yer alıyor ve Selahaddin ile Nurettin'in faydasını işler yapıyor. Artık zaten Karategin doğru yolu bulmaya başladı. Rabia'nın aşkı da zaten bu yolda onu hızlandıracak. Karategin tarihte de çok önemli bir karakterdir. Kudüs Fethi'nin bir numaralı komutanıdır. Karategin muhtemelen bu sezon sonuna kadar Müslüman olacak ve Selahaddin'in kardeşi Rabia ile evlenip bundan sonraki süreçte Selahaddin'in bir numaralı adamı olacak. Karategin finale kadar dizide olacak arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.